Merhaba, benim adım Bilal Parur. Salihli Şehit Mustafa Serin Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu öğrencisiyim. Takımımızın ismi İmam Hatip Hayali. Takımımızla birlikte Teknofest ve benzeri yarışmalara katılıp okulumuzu en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz.
Merhabalar, benim adım Taner Kaya. Salihli Şehit Mustafa Serin Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu öğrencisiyim.
Projemizde görme engelli vatandaşlarımızın kaldırımlarda bulunan sarı zeminli yolu tasarladığımız bastonla takip edilebilecek, sarı zeminin dışına çıkıldığında telefonla uyarı gelecek. Ayrıca sokak ayrımlarında koyduğumuz kırmızı zemine gelince sağdaki ve soldaki sokakların isimleri söylenerek yönlendirmeler yapılacaktır.